Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Clickworker sitesinde mikro görevlerle nasıl para kazanabileceğinizi anlatacağız. Clickworker, çeşitli dijital görevleri tamamlayarak internet üzerinden para kazanma imkanı sunan bir platformdur. Clickworker, şirketlere ve bireylere çeşitli mikro görevlerin yanı sıra daha büyük projeleri de tamamlama şansı tanır. Bu görevler genellikle metin yazma, veri girişi, resim tanıma, çeviri gibi çeşitli dijital görevleri içerir. Clickworker'da çalışmak oldukça esnek bir şekilde gerçekleşir. İşleri tamamlamak için belirlenmiş bir süre sınırı yoktur, bu da kullanıcılara kendi programlarına göre çalışma özgürlüğü tanır. Platform, dünya genelinde birçok kişiye çeşitli gelir fırsatları sunmaktadır. Öncelikle platforma buradan kaydolalım. Formu doldurup kaydımızı tamamlayalım. Bu arada web sitesi linkini açıklamada bulabilirsiniz. Hesabınızı onayladıktan sonra kişisel panelinizde mikro görevlere başlayabilirsiniz. Görevlere Job sayfasından göz atabilirsiniz. Bilgisayarda ve mobil uygulamasında görevleri tamamlayabilirsiniz. Mobil uygulamada farklı görevler de sunmaktadır. İstediğiniz görevin üzerine tıklayarak görevi tamamlayabilirsiniz. Ve daha sonra kazandığınız para hesabınıza eklenir. Kazandığınız parayı Payoneer hesabınıza çekebilirsiniz. Clickworker hakkında daha detaylı videomuza Clickworker playlistimizden ulaşabilirsiniz. Açıklama bölümünde linkini bıraktık. Bu videomuz da buraya kadar arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın.